Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah Allah diyerek, Mevla'yı zikrederek, Kur'an'ı fikrederek, mezara hoş geldiniz, hatime hoş geldiniz. Gönülden diyelim Allah, kitabımız kelamullah, okuruz inşallah, zuhur eder aşkullah. Hatime hoş geldiniz, kınaya hoş geldiniz. Feyzi ilahi olmak, gönülden huşu duymak, içten duygulanarak kınaya hoş geldiniz, hatime hoş geldiniz. Saçılan gerçek nura, kavuşarak huzura, hakikati duymaya, kınaya hoş geldiniz, hatime hoş geldiniz.
منه حجابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا.
Diğer eline.
Şunu bir kapat ya.
Bunu. Halacığım. Dur şimdi böyle yapalım.
Tamam.
Tamam.
Ay anne, çok kötü bu.
Azıcık koy. Tamam. Hiçbir şey yok.
Göster bana. Göster bana. Harikasın. Tamam.
Billahi ve ma unzile ileyne ve ma unzile ila İbrahim ve İsmail ve İshaka ve Yakube vel esbat ve ma utiye Musa ve İsa ve ma utiyen nebiyyuna min rabbihim la nufarriku beyne ahadin minhum ve nahnu lehu müslimun.
Pek kıymetli benim anam, hasretine dayanamam. Ölüm bizi ayırıyor, yüreğimi yaktın anam. Anam benim güzel anam, kabrin nurlara gark olsun, hem makamın cennet olsun. Allah senden razı olsun. Anam kabrin nurla dolsun, Allah senden hoşnut olsun. Hem makamın cennet olsun, Mevla senden razı olsun. Beni güzel doğuransın, evlat derdiyle yanansın, kundağıma da sararsın.
İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tinzirhum lâ yu'minûn.
Anam benim güzel anam, kabrin nurlara gark olsun, hem makamın cennet olsun. Allah senden razı olsun. Anam kabrin nurla dolsun, Allah senden hoşnut olsun. Hem makamın cennet olsun, Mevla senden razı olsun. Tebarekellezi nezzelel furkane Ala abdihi liyekune lil alemine nezira. Anam benim güzel anam, kabrin nurlara gark olsun, hem makamın cennet olsun. Allah senden razı olsun. Anam kabrin nurla dolsun, Allah senden hoşnut olsun. Hem makamın cennet olsun, Mevla senden razı olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, ellezi la ilahe illahu, el hayyul kayyum ve etûbü ileyh ve nes'elühü tövbete vel mağfirete ve rahmete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. İnnehu huvet tevvabur rahim. Tövbeten abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulağımızdan, ayağımızdan ve diğer azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz küfür, hata, Şirk, günah, kebair günahı, segair, her ne vaki olduysa biz onların cümlesinden tövbe ettik, pişman olduk. Bir dahi işlememeye azmı ve cezmü kasteyledik. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem Aleyhisselam, ahiri iki cihan severleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu ikisi ve bu ikisi arasından her ne kadar peygamberler gelip geçtiyse cümlesi haktır ve gerçektir. Dilimiz ile ikrar, kalbimizle tasdik ettik. Amenna ve saddakna. Amentü billahi ve bima ca'e min indillah. Amentü bi Resulullah ve bima ca'e min indi Resulullah. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulihi ve yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevt hakkun buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Aşk ile bir dahi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Şevk ile bir dahi.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allahümme inni üridûnen üceddidel imani ve nikaha tecdiden bi gavli la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulullah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Aşağı yukarı bir saatten beri evlatlarımızın sizlere sunduğu Kur'an-ı Kerimler, Yasin-i Şerif, Tebareke, Mülk Suresi, Amme vesaire diğer sureler olmak üzere ilahiler ve kasideler sizlere acizane sunmaya çalıştılar. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim öğrendikleriyle amel etmeyi, yaşamayı kendilerine nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve onu öğretendir hadis-i şerifine mazhar oldu kardeşlerimiz, evlatlarımız. İnşallah bundan sonraki hayatlarında öğrendikleriyle Mevlam yaşamalarını kendilerine nasip ve müyesser eylesin diyorum. Vaktinizi fazla almadan şu kısa bir duasını yaparak e, noktalıyorum. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve hdini ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim bi berekatil Kur'anil azim bi hatematil Kur'anil azim ve afanna ya Rahim ve afanna ya Kerim ve ağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve erhamer rahimin. Şu anda ellerimizi sema ederiz, senin huzuruna, senin rahmetine, senin mağfiretine açıyoruz. Ya Rabbi bizleri senin huzurundan, rahmetinden, mağfiretinden boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri kulluğuna kabul eyle. Sevgili Habibinin dünyada ziyaretlerini, ahirette şefaatlerini cümlemize nasip eyle. Ya ilahel alemin, şu evlatlarımızın şu anda okumuş olduğu Kur'an-ı Kerimlerden Yasin-i Şerif'i, Tebareke ve Amme surelerine, diğer sureleri indinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı özellikle Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin mübarek ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem Aleyhisselam ile beraber peygamberimiz arasında geçen diğer peygamberlerin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran sahabelerin, şühedanın, ehli imanın, ehli İslam'ın, ehli beytin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hasıl olan sevaptan, memleketimiz uğruna, bayraktan, bayrak uğruna, sancak uğruna, vatan uğruna şehit düşen bütün şehitlerimizin ve şühedalarımızın da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu anda el açıp amin diyen şu cemaatin ve cümlemizin de ahirete irtihal etmiş olan bir cümle geçmişlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi yaşadığımız müddetçe bizlere sağlık, afiyet, hayırlı ömürler, hayırlı rızıklar, hayırlı kazançlar, İslami kurallara uygun olarak yaşayan nesiller nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına ödeme kolaylığı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yaşadığımız müddetçe her türlü kötülüklerden, şeytanın şerrinden, nefislerimizin şerrinden, vesvesesinden, her türlü semavi ve arazi felaketlerden, belalardan, kazalardan, musibetlerden cümlemizi ve cümle inananlara muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi nesillerimi, nesillerimizi namaz kılanlardan eyle. Ya Rabbi nesillerimizi oruç tutanlardan eyle. Ya Rabbi nesillerimizi senin rızana uygun olarak yaşayanlardan eyle. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olarak yaşayan nesiller nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu güzelim dünya hayatından ebedi alemde yolcu olduğumuzda ölümlerin en güzeli Allah'ın adını anarak ölmektir. Hadis-i şerifine mazhar ol. Bir, buyurun bir kelime şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek iman ile Kur'an ile çene kapamak bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke seyyidel evveline vel ahirin. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna cennete ma'al ebrar ya azizu ya gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena ğfirli Ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab ve selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin. Dualarımızın kabulü için, günahlarımızın affı için, şu cemiyetin hayırlara vesile olması için, bütün geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için Celle ve Alel Fatiha. Hepinizden Allah razı olsun. Cemiyetiniz hayırlı ve mübarek eylesin.